Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta Barcelona vardı. Yine bir çekişmeli bir maç git geldi.
Evet.
Yine bol pozisyonlu, bol gollü, e, güzel kurtarışlı. Tebrik ederiz Fatih. Bugün ekstra bir performans sergiledin. Maçın adamı seçildin. E, ayrıca onun için galibiyet için de ayrıca bir tebrik edelim.
Teşekkür ederim.
E, Barcelona'yı da tebrik edelim. Bugün iyi direndiler, iyi mücadele ettiler. Öne de geçtiler ama oyunu tutamadılar. E, maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Biz yeni bir takımız. E, güreşçilerden oluşma bir takımız. Kondisyonumuz bizi her maç kurtarıyor. Bir önceki maçta iki sıfır geriden çevirdik. Diğer arkadaşların ayağına sağlık. Bundan sonraki oynayacağımız e, takımlarla da bir an önce maç yapmak istiyoruz hepsiyle. Teşekkür ederim.
Te- tebrik ederiz kardeşim.
Sağ olun.
Bundan sonraki maçlarda Gaddars ve Barcelona'ya da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Ya ben anlamadım.